Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün bir tane video çekmiştim. Şöyle kartlarımı gösteriyordum. Bir tane çocuk gelmiş, sen de Ronaldo yoktur demiş. Hemen ona Ronaldo'mu göstereyim. Ronaldo, Ronaldo. Çünkü bende Ronaldo çok var. Burada yok. Şöyle. Başka nerede? Burada da yok. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Puskas Ronaldo değil. Başka Ronaldo. Ronaldo. Burada başka yok. Ondan sonra başka nerede var? Bir de şurada. Ronaldo. Görüşürüz. Bay bay.